Merhaba. Hoş geldiniz her şeyden önce. Örümcek Adam'ı seviyorsunuz, sevmiyorsunuz, bilmiyorum. Belki ilginiz oldu, olmadı.
Sabotaj.
Onunla ilgili bir ufak hikaye. Hikaye sevgilisinin ölümü. Trajik bir olay. İşte iki yerden başlanabilir bu hikayeye. Birincisi Örümcek Adam'ın hikayesinden başlayıp kısa bir giriş yapılır. İkincisi sevgiliden direkt giriş yapılabilir. Ben bir üçüncü yerden gireceğim. Gireceğim yer şu hikaye. Şöyle göstereyim. Bunu bileniniz var mı? Bu sevgilisinin klonunu kurtardığı hikayedir.
Bir dakika, bir zoom yapayım.
Tabii. 11 yaşımdayken hazırlıkta İngilizceden şeye kaldım, bütünlemeye kaldım. Bu bana ders olsun dedim. İngilizce öğrenmem lazım. Ne yapacağım? İşte sağda solda kitap arıyorum. Ve bir çizgi roman buldum. Bulduğum çizgi roman buydu. Benim İngilizceye başlamamın da aynı zamanda hikayesidir. Burada Gwen Stacy'nin ölümünden sonra işte bir profesör onun klonunu yaratır. Ve Örümcek Adam'ın da bir klonunu yaratır. Ve der ki kurtaracaksın kızı ama kurtarabilmek için öncelikle öteki örümcek adamı öldürmen lazım. Böyle bir şey. Klon ne demek bilmiyorum. O zaman için yani ortaokuldaki çocuk. İlkokulu yeni bitirmiş çocuk. Klon nedir bilmiyorum. Pek çok şeyi bilmiyorum. Orada hikayenin sonunda bir mezar taşı var. Üzerinde Gwen Stacy yazıyor. Kim bu Gwen Stacy? Eğer şeyse bu giden kız Gwen Stacy ise ölen Gwen Stacy kim? Bir sürü soru. Sonra sonra yavaş yavaş bunlar ortaya şeye çıktı, açıklığa geldi. Ve sevdim de. Çünkü Gwen Stacy gerçekten güzel bir şey. Karakter, iyi bir karakter. Güzel yaratılmış bir karakter. Ve uzun yıllar hep şeyi savundum. Niye bu gitti de Mary Jane'le evlendi, evlendirdiler? Niye Gwen Stacy yaşamadı, onunla evlendirtmediler? Hep bu soru benim kafamı kurcaladı. Zamanla öğreniyoruz tabii. Şimdi o zaman normal hikayeye başlayalım. Örümcek Adam. Örümcek Adam her şeyden önce bir karşı kahraman, anti kahraman.
Nereden biliyorsun? Yani bir kazara kazanıyor güçlerini. Böyle kazanan iki kahramandan biri. Aslında üç kahraman var da böyle kazara güçlerini kazanan. Bunlardan birisi Örümcek Adam. Ötekisi Flash. Şu anda dizisi oynayan televizyonda. Üçüncüsü de Daredevil. Ama Daredevil, Örümcek Adam'ın eğer her şey kanuna uygun davransaydı Örümcek Adam hikaye nasıl gelişirdi diye sorulduğunda verdiğimiz cevap. Zaten aynı şekilde de oluyor. Yani Örümcek Adam'ı radyoaktif bir deneyde galiba hadron çarpıştırıcısının atası olan bir aleti böyle açık gözle izlerlerken araya bir örümcek iniyor. Orada radyasyona şey yapıyor. Oradan can havliyle sıçrayıp bunun üstüne düşüyor kazara, ısırıyor ve güçlerini ona geçiriyor. Ve ondan sonra da örümcek adam bir örümceğin orantılı gücüne sahip oluyor. Daredevil güçlerini nasıl alıyor? Ona da nükleer atık taşıyan bir kamyon çarpıyor. O da bir kamyonun orantılı güçlerine sahip oluyor. Şeyini. Ondan sonra bu hemen güçlerini kazandı. Kahramanlık mı yapıyor? Yok, hayır. Önce gidiyor bir güreşte para kazanmaya bakıyor. Ki bu filmde de anlatılan hikayedir. Ama ondan sonra uzun süre televizyon şovuna çıkıyor. Böyle o zamanın bir cins reality şovu gibi bir şeydi. Onun için işte şeyini, ağı mesela onun için geliştiriyor. Ağ atıcılığını, keskin nişancı olmasını falan ona bağlıyoruz. Sonra bilinen hikaye, genel dramı, amca söylüyor. İşte bir hırsızı engellemekten şey yapıyor, kaçınıyor. Ondan sonra amca söylüyor. Meğer amcasını öldüren katil oymuş. Peşine düşüyor, onu öğreniyor falan filan. Sonra ne oluyor? Tamam, yakaladı. Hırsızı teslim etti. Ondan sonra bir gazeteci bunun hakkında cadı avına başlıyor. İşte maskesi var da şeyi yapıyor da ne denir? Kanunu kendi eline alıyor da işte böyle adamları şey yapmamalıyız da göz yummamalıyız da. Bugün için çok bilinen bir hikaye bu. Ama 1963 yılında böyle bir hikaye biraz şey kaçıyor, ilginç kaçıyor. Yani normal süper kahraman hikayelerinin dışında bir şey. Ve polis aramaya başlıyor. Polisin vurma emri falan var. Bir yandan da bakıyoruz.
Nedir? Para bulamıyor. Para bulamıyor, ailesini geçindirmesi lazım. Amcası ölmüş. Yani zor bir durumda. Ne yapıyor? Kendisini avlayan adama kendi fotoğraflarını satmaya başlıyor. Yani kendi fotoğraflarını çekiyor. Örümcek Adam fotoğrafları çekiyor ve Örümcek Adam kötüdür diyen gazeteciye Örümcek Adam'ın fotoğrafı satıyor. Böylece para kazanıyor. İlginç bir şey ve burada tam da bir Superman parodisine dönüşüyor. Superman de gazeteci, bu da gazeteci. Superman muhabir, bu foto muhabiri. Superman aylıkla çalışıyor, bu freelance çalışıyor, parça başı iş alıyor. Para alıyor. Yaptığı para alıyor. Onun gibi siyah saçlı, mavi gözlü. Bu arada hemen hemen Örümcek Adam'daki bütün kahramanlar mavi gözlüdür. Bir ufak ayrıntı böyle. Bir acayip ayrıntı aslında. Ve işte şuradan gözlüğü de alayım da. Ve yavaş yavaş şeyle başlıyor, mücadelesi başlıyor. Ve bu mücadele sırasında karşılaştığı kahramanlar yine Superman'le bir şey karşılaştırma. Superman'in her zaman için Superman çok güçlü bir kahraman. Hiçbir zaman ondan daha güçlü bir düşmanı yok. Düşmanları genelde bunun zayıf tarafını bulmaya çalışıyorlar. Superman maceraları bu şeyde, kurguda oluyor. Örümcek Adam maceraları ne? Çok güçlü düşmanları var. Gidiyor bir güzel bunlardan dayak yiyor. Kurgu aşağı yukarı böyledir. Ondan sonra bunlarla nasıl mücadele edebilir mi düşünüyor. Ve Örümcek Adam değil, gizli kimliği olan Peter Parker her seferinde bir çözüm buluyor. Nedir mesela? Doktor Ahtapot'un kollarını nasıl birbirine yapıştırırım da kimyasal olarak o bunu kullanamaz, silah olarak bana karşı kullanamaz. Bunu şey yapıyor. Yahut ne bileyim kertenkeleyi iyileştiren şey aşı. Bir bilim adamı işte kendi kolunu iyileştireceğim diye bir şey geliştiriyor. Serum geliştiriyor. Ondan sonra ama çok güçlü. Kertenkele duvara ondan hızlı tırmanıyor. Bir takım böyle psişik güçlerle diğer sürüngenleri kontrol edebiliyor. Florida'da da yaşadığı için bir sürü timsah falan buna saldırıyor. Ne yapsın? O da bir karşı aşı geliştiriyor. Şeyin etkisini, ilacın etkisini şey yapacak. Yine Peter Parker çözüm buluyor. Yani Örümcek Adam'a baktığımız zaman Örümcek Adam aslında Peter Parker'ın bulduğu çözümü uygulayan bir aracı.
Böyle de bir şey var. Ondan sonra başka... Bir de şey var tabii. İlk defa ikinci yılın sonunda mı, üçüncü yılın sonunda mı ne yayın yılında, üçüncü yılda şey diyorlar. Ya biz bu adamı ne yapacağız? Hep böyle ilelebet lisede mi kalacak? Yok, üniversiteye başlasın. Üniversiteye başlasın. O noktada yaşlanmaya başlıyor. Büyümeye başlıyor. Büyümeye başladığı anda daha bizden biri oluyor. İlk defa bir süper kahraman yaşlanıyor. İlginç bir özellik. O yaşlandığı için onunla ilişkili olan başka kahramanlar da yaşlanmaya başlıyor. Bunun en bilineni Fantastic Four'da Human Torch, Meşale Adam. Yahut Türkçesini şey bilemiyorum. Johnny Storm bunun aslında bir arkadaşı. Gizli kimliğini bilmiyor fakat Johnny Storm Örümcek Adam'la bir ahbaplığı, hatta bir rekabetleri var. Bir macerada, Kirby'nin çizdiği bir macera. Genelde Kirby değil Ditko çiziyor şeyi. O yıllarda Örümcek Adam'ı. Kirby'nin çizdiği tek maceradır zaten o. Flash'ın partisini basıyor bu. Yani bir süper kahramanın yapmayacağı bir şey yapıyor. Parti basıyor. Ben de varım diyor. İşte kızlar bana ilgi göstersin diyor. O yüzden Fantastic Dörtlü'yle de bir kavgası oluyor. Böyle bir adam. Üniversiteye başlıyor. Dedik büyüyor. Büyüdüğü yerde üniversiteye başlıyor ve üniversiteye başladığı zaman daha ilk gün bir kızla tanışıyor. Gwen Stacy. Gwendoline Stacy. Ve Gwendoline Stacy aslında bir klişe tipi. Sarışın mavi gözlü ideal kadın tipi. Amerikalılara göre. Yahut ne bileyim bu tip hikayelerde ideal kadın tipi. Aslında o ve ilginçtir Flash Thompson'un kız arkadaşı. Flash Thompson'un kız arkadaşı deyince hemen bir liseye doğru geri dönüş yapalım. Lisede de Flash Thompson'un bir kız arkadaşı var. O da sarışın mavi gözlü Liz Allen. Ve Liz Allen'dan ayırıcı özelliği yalnız Gwen Stacy'nin zeki olması, çalışkan olması, başarılı olması. Yani daha bir üst şey. Buna karşılık Liz Allen daha boş bir karakter.
Daha böyle oğlanlarla ilgilenmeyi falan şey yapıyor. Bu arada tabii bir de değişiklik oluyor. Gerçek hayatta bir değişiklik oluyor. Ditko ayrılıyor. Yerine Romita çizmeye başlıyor. Romita Senior. Romita da diyor ki yakınlaşmalarının kendi fikri olduğunu söylüyor. Çünkü kahramanın kızı kazanmasını istiyor. Biraz maço bir görüş ama o zaman için o da şey. Ve zaman içinde Gwen Stacy ile aşık oluyorlar birbirlerine. Peter Parker ilişkileri ilerliyor. Bir yandan da Örümcek Adam'la arası kötü Gwen'in. Bir de böyle bir şey var. Genelde bir çizgi romanda, özellikle de bir süper kahraman çizgi romanında genelde süper kahraman kişilikte hep sevgili ya da ideal kadın tarafından beğenilir. Ama pek beğenmiyor. Hatta babasının ölümünden sonra Gwen Stacy'nin babası Örümcek Adam'ın Doktor Ahtapot'la bir mücadelesi sırasında ölüyor. Birini kurtarmaya çalışırken yıkıntı altında kalıp ölüyor ve bunun suçlusu olarak da Örümcek Adam görülüyor. Yani bir de cinayet suçlaması giriyor Örümcek Adam'ın şeyleri arasına. Suçlamaları arasına, Örümcek Adam'a yöneltilen suçlamalar arasına. Ve o noktada yani Örümcek Adam'dan da nefret ediyor tabii Gwen Stacy. Böyle bir çetrefilli ilişki ve bir noktada artık ilişkileri öyle bir noktaya varıyor ki bunların evlendirilmesi lazım. Ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım? Evlensinler mi, evlenmesinler mi? Daha bu çocuk okuyacak, adam olacak, profesör olacak, onu bekliyoruz filan. Tabii karakterler çok güçlü, kendi başlarına hareket ediyorlar. Ama öte yandan tanrılar da başka türlü düşünüyorlar. Tanrılar dediğim işte Romita, Stan Lee, o zamanki editör kimdi işte o adamcağız filan. Bir takım yazarlar, çizerler diyorlar ki bu böyle olmayacak. Ve ondan sonra bildiğimiz hikayeye geliyoruz. Şurada, şu şeyde, kitapta da gösterilen şey, anlatılan, son iki şeyde anlatılan hikaye. Ne oluyor? Basit. Örümcek Adam'ın bir düşmanı var. Hikaye. Bu düşmanı, onun gizli kişiliğini biliyor. Ve ona zarar verebilmek için ne yapacaksın? Tanıdığı birine zarar vereceksin. Şeyi kaçırıyor. Gwen Stacy'yi kaçırıyor. Kız arkadaşını kaçırıyor. Ondan sonra da Şeye göre, hikayedeki yazana göre Washington Köprüsü'ne, George Washington Köprüsü'ne, yok eğer şeyse çizime bakarsak da Brooklyn Köprüsü'nün üstüne götürüyor. Ve orada diyor ki ben bunu öldüreceğim, bu kızı, gel buraya. Ne yapsın? Bu da peşinden gidiyor, kovalıyor. Bu arada Yeşil Cin ta en başlardan beri olabilen bir şeyi, kahramanımızın düşmanlarından birisi. Çok güçlü bir düşmanı. Gizli kişiliği de yine Gwen'le tanıştığı sayıda tanıştığı arkadaşı Harry'nin babası Norman Osborn. Ve yavaş yavaş işte orada bir şeye giriyorlar, kavgaya giriyorlar. Yeşil Cin'le Örümcek Adam. O sırada kızı aşağıya atıyor. Bu yakalama